Bebeğiniz yürümeyi öğrendikten sonra bir de yataktan atlamayı öğrendiyse veya ara geçiş yataklarını kullanmaya başladıysanız ve yatağın herhangi bir sınırı yoksa uyku eğitimi verirken çok zorlanabilirsiniz. Bebeğiniz yürümeyi öğrendi ve hatta yataktan çıkmayı bile öğrendi. Şu ana kadar uyku eğitimini, yani kendi başına uyumayı öğretmekle ilgili herhangi bir şey yapmadınız. Ama şimdi zamanı dediniz. Peki nelere dikkat etmelisiniz? Bugün bunları anlatacağım.
Uyku meleği.
Merhaba, ben Seride Samurkaş. Uyku Meleği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bebeğiniz yürümeyi öğrendikten sonra bir de yataktan atlamayı öğrendiyse veya ara geçiş yataklarını kullanmaya başladıysanız ve yatağın herhangi bir sınırı yoksa uyku eğitimi verirken çok zorlanabilirsiniz. Çünkü bebeğiniz yataktan çıkıp size doğru gelir, size tırmanır, gözünüzü açmaya, saçınızı çekmeye, sizinle konuşmaya, ilginizi ona yönlendirmenizi sağlamaya çalışır. İşte bu noktada çok sabır gerekir. Sabrın yanı sıra ufak püf noktalarına da dikkat etmek gerekir. Bunlardan ilki, bir kere kesinlikle gözleriniz kapalı olmalı. Ki iletişim ilk noktada gözlerden başlar. İletişimi başlattığınız anda ondan sonrası çocuğunuzun kontrolüne geçer. Gözleriniz kapalı olduğunda bu sefer de sizi uyandırmak için uğraşır. Gelir, gözünüzü açar, saçınızı çeker, sizi dürtükler. Bu noktada bir müddet uyuyormuş numarası yapmaya devam etmekte fayda vardır. Ama bunu çok fazla uzatırsanız bu sefer dikkate alınmadığı hissiyatıyla endişelenebilir ve bu yaştaki çocuk da öfke nöbeti olarak size geri dönebilir. Öfke nöbeti olduğunda hiçbir ortamda vurmayı görmemiş olsa bile size içgüdüsel olarak vurabilir. Buna yol açmamak için çok fazla uzatmamakta fayda vardır. Birkaç dakikalık bir bekleme sürecinin sonunda gözlerinizi açıp "Ah, sen daha uyumadın mı? Ben uyumuşum" deyip tekrar bebeğinizi, çocuğunuzu yatağa götürmek en güzel çözümdür. Bu ilk yaptığınız, ilk kendi başına uyumayı öğretmeye başladığınız gecede 20 kere, 30 kere tekrarlanabilir. Zaman geçtikçe aman uyuması geç kalıyor, geç saate kalıyor diye endişelenmemelisiniz ya da sabrınız tükenmemeli. Her seferinde aynı sakinlikle, aynı tutarlılıkla tekrar tekrar bebeğinizi yatağına götürüp yatırmalısınız. Bebeğiniz yataktan inip sizin yanınıza gelmeyip oyun oynamaya çalışırsa o zaman burada en azından bir 10 dakika ona müdahale etmemelisiniz. Tabii ki ortam karanlık. Hatta birbirinizi silüet halinde göreceğiniz kadar karanlık. Ama insan gözü her karanlıkta görmeye belirli bir süre sonra alışır. Bebeğinizinki de alışınca baktı ki sizden tepki alamıyor, dönüp oyun oynamaya başlayabilir.
Oyun oynaması eyvah uykusunu açacak diye düşünmeyin. Bu bir öğrenme süreci ve gerekirse o gece evet uykusu açılacak ve uyuması oldukça geç saate kalacak. Aman endişelenmek yok. Bir 10 dakika bekledikten sonra yine gözünüzü açıp aynı tepkiyle "Aa, sen daha uyumadın mı?" deyip tekrar alıp onu yatağına götürmelisiniz. Ağlama eğer yatakta devam ediyorsa buradaki püf noktası olabildiğince kucağınıza almadan yatağın içindeyken onu sakinleştirmeye çalışmanızdır. Çünkü bu yaştaki çocuğu kucağınıza aldığınızda sakinleştikten sonra geri yatağa koymanız oldukça zordur. Tamamen yapışabilirler, ayaklarıyla da size dolanabilirler. Ayrılmak, yatağa tekrar onu yatırmak oldukça stresli bir ana dönüşebilir. Stres demek uykunun kaçması demek. Hatta gece içerisinde ekstra uyanma demek. Bu nedenle çok sakin kalmalısınız ve olabildiğince de almadan, kucağa almadan olduğu yerde sakinleştirmeye çalışmalısınız. Diyelim ki olmadı, tabii ki alacaksınız ve kucağınızda sakinleştireceksiniz. Ama bunu ne kadar yatak içinde başarırsanız sizin için bir sonraki gece çok daha kolay geçecek. Uyku eğitimi sürecine başlamadan önce yapabileceğiniz ufak tefek hazırlıklar da var. Özellikle 2 yaş üzerindeki çocuklar için bir aile toplantısı yaparak sürece başlayabilirsiniz. Uyku Meleği Uyku Tablosu videosunda detaylarını anlatmıştım. Burada da ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Ve çocuğunuzla yapacağınız bu toplantıda başına neler geleceğini anlatırsanız tabii ki onun anladığı dilden, böylece süreç başladığında beklenmedik bir durumla karşılaşıp endişesi çok fazla yükselmez. Ayrıca bir etiket tablosu hazırlayarak onu yüreklendirici hedeflerde koyabilirsiniz. Özellikle de etiketleri yapıştırmayı seviyorsa bu çok zevkli bir aktiviteye dönebilir. Uyku eğitimi başladıktan birkaç gece sonra çocuğunuz artık durumu algılamış, anlamış ve öğrenmeye başlamıştır. Ancak hala durum çok hoşuna gitmiyor olabilir. Yani yatağında kendi başına uykuya geçmek hala alıştığı bir süreç olmayabilir. Burada da en çok yaptıkları şey uykuya geçmeden önce yaptığınız etkinlikleri uzatmaktır. En meşhuru da okuduğunuz kitabı, anlattığınız hikayeyi tekrar tekrar okumanızı, anlatmasını istemesidir. Önce dersiniz ki tamam bir kere daha anlatayım. İkinciyi anlatırsınız. Ertesi gece bu 3 olur. Sonraki gece 4, sonraki gece 7, 8, 10. Bir türlü uykuya dalmıyor. Bir türlü ışığı kapatıp o uykuya geçme sürecine başlayamıyorsunuz. İşte buna aman dikkat. Çünkü en ufacık gördükleri bir delikten o süreci uzatmaya, esnetmeye çok meyillidirler. Ve inanın çocuklar bizden çok daha kararlı ve çok daha tutarlıdır. Bu nokta sizin uykuya geçişte öğretmeye çalıştığınız yeni düzeni biraz sekteye uğratabilir. Çünkü ya uyku başına vurur, uykuya geçmeden önce yaptığımız bu etkinlikler uzadığında ya uyku başına vurur ve artık uykusuzluktan stresli olur, uykuya geçemez ve hem sizi hem kendisini hırpalar ya da uyku penceresini kaçırır ve o kadar enerjik olur ki zaten uykuya dalması imkansızdır. Burası dikkat etmeniz gereken püf noktalarından bir başkası. Sıklıkla karşılaştığımız bir durumda artık yataktan çıkmayı öğrenmiş çocuğun size gelmek yerine gidip odanın ışığını açmasıdır. Işığı açtığında hemen gözümüzü açamayız. Çünkü uyuyoruz. Bir anda ışığın açıldığını fark edemeyiz. Işık açıldığında melatonin hormonu, yani uykuya geçmemizi rahatlatan, sağlayan hormonun salgılanması da bloklanır. Yani kısacası bir kaos ortamı oluşur. Işığı açmasını nasıl engelleyeceğiz? Bunun yegane yolu o sigortayı indirmekte. Başka yolu yok. Açmamalısın, açma, açmazsan şunu yaparım gibi şeyler kesinlikle çocuklarda işlemiyor. Sigortayı indirip öyle uyutma sürecine geçmeniz 1-2 denemeden sonra onun pes etmesini sağlayacaktır. Yürümeyi öğrenmiş, yatağından çıkmayı bilen çocuklarda uyku eğitimi sürecinde hangi püf noktalara dikkat etmelisiniz? Bugün bunları konuştuk. Daha nicelerini Uyku Meleği YouTube kanalında bulabilirsiniz. Çocuğunuzun ve bebeğinizin size uykuyla ilgili zor görünen problemlerinin kolay çözümleri her zaman Uyku Meleği YouTube kanalında. Bunun için hemen şimdi Uyku Meleği YouTube kanalına abone olun.
Uyku meleği.